Düşünün, neredeyse 1000 yıl önce yazılmış bir metin bugünün karmaşık dünyasına bir rehber olabilir mi? Olur mu olur? İşte bugün Kutadgu Bilig'in, yani o kutlu hükümdarlık bilgisinin derinliklerine dalıyoruz.
Mutlu ve adil bir toplum. Yani hepimizin hayali, değil mi? Bu soru binlerce yıldır soruluyor. Filozoflar, krallar, hepimiz bunun cevabını arıyoruz. Peki ya size desem ki cevap belki de 11. yüzyılda Orta Asya'da yazılmış bir eserde saklı.
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu neredeyse 1000 yıllık cevaplar günümüzün liderlik krizlerinden tutun da bizim kişisel mutluluk arayışımıza kadar şaşılacak derecede hala geçerli. Gerçekten de öyle.
Peki nedir bu Kutadgu Bilig? Sadece tozlu raflarda duran eski bir kitap mı? Asla. Aksine hem hükümdarlara hem de aslında hepimize yol gösteren bir bilgelik hazinesi. Hadi gelin bu hazinenin kapısını şöyle bir aralayalım.
Bu eser aslında yöneticiler için bir nevi ayna. Onlara adeta diyor ki, bak, adil, bilge ve erdemli olmak istiyorsan yolun bu. Yani bu sadece bir devlet nasıl yönetilir kitabı değil, çok daha fazlası. Tam bir ahlak ve hayat felsefesi.
Bu kadim metni daha iyi anlayabilmek için de sağlam bir kaynağımız var. O da eserin adını taşıyan akademik bir dergi Kutadgu Bilig. Yani burada konuşacağımız her şeyin arkasında ciddi araştırmalar var, ondan emin olabilirsiniz.
Şöyle bir tarihsel çerçeveye oturtalım isterseniz. Neredeyiz? 11. yüzyıl Orta Asya'sındayız. Karahanlılar dönemi. İşte bu başyapıt tam da o dönemde Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınıyor.
Şimdi eserin asıl dehası nerede biliyor musunuz? Dört tane sembolik karakter yaratmış. Bu karakterlerin her biri başarılı bir devlet ve mutlu bir hayat için gereken temel bir erdemi temsil ediyor. Ve bu karakterler kendi aralarında konuşarak adeta bir diyalogla bize ideal toplumun sırlarını veriyorlar.
Gelin bu dört ana karaktere ve temsil ettikleri o güçlü kavramlara bir bakalım. Hükümdar var, o adaleti simgeliyor. Vezir var, o iktidarı, yani gücü temsil ediyor. Vezirin oğlu aklı ve son olarak bir zahit de hayatın sonunu, yani kanaati simgeliyor. İşte bu dörtlü bütün analizimizin bel kemiği olacak.
Hadi ilk direğimizle başlayalım. Adalet. Bakın, Yusuf Has Hacip için adalet her şeyin başlangıcı. Devletin de, bireyin de o sarsılmaz temeli var ya, işte o, adalet. Her şey ama her şey onun üzerine inşa ediliyor.
Gelelim ikinci direğe. Kut. Şimdi bu kut kelimesi basitçe mutluluk ya da siyasi güç demek değil, çok daha derin. İçinde ilahi bir lütuf, bir karizma, hatta bir meşruiyet anlamı var. Hani adalet dedik ya, soyut bir ilke. İşte o ilkeyi alıp somut eyleme dönüştüren güç tam olarak bu kut.
İşte bu noktada bu ikili arasındaki denge inanılmaz kritik. Çünkü düşünün, güç var ama adalet yoksa ne olur? Tiranlık. Peki adalet var ama onu uygulayacak güç yoksa o da etkisiz kalır. Biri olmadan diğeri resmen anlamsız. Şöyle de düşünebiliriz, biri devletin ruhuysa diğeri onun bedeni.
Sıradaki direğimiz akıl. Peki aklın rolü ne burada? Akıl, o iktidar gücünü denetleyen, adalete yol gösteren bir pusula gibi. İşte bu üçüncü direk, yani akıl, bütün sistemi kör bir güç olmaktan çıkarıp bilge bir yönetime dönüştüren o sihirli anahtar.
Ve geldik son direğe. Belki de en felsefi olanı bu, akıbet. Yani hayatın sonu ve kanaat. Bu karakterin görevi çok net. Bize bu dünyanın fani olduğunu, sınırlarımızı hatırlatmak. Hırsı, kibri, yolsuzluğu dizginleyen o iç ses var ya, işte o. Geçici kazançlar yerine erdemin ne kadar önemli olduğunu fısıldayan bilgelik.
Peki bu dört direği bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir yapı çıkıyor? İşte bu yapı sadece ideal bir devletin planı değil, aynı zamanda dengeli ve mutlu bir birey olmanın da bir yol haritası gibi.
Sistemin işleyişine bir bakın. Ne kadar mantıklı. Her şeyden önce adil bir temel atıyorsunuz. Yani yasayı koyuyorsunuz. Sonra o yasayı uygulayacak etkili bir güce sahip oluyorsunuz. Ama bu güç başıboş değil. Onu doğru yönlendirecek keskin bir akıl var. Ve en tepede tüm bu sistemi dengeleyen, aşırılıklardan koruyan bir kanaat ve erdem anlayışı. Denge mükemmel değil mi?
Eserde geçen şu güçlü söze bakın. Devletin temeli adalettir. Eğer bir hükümdar bir gün adil olursa dünya iyilikle dolar. Sadece bir gün. Bir günlük adaletin bile dünyayı iyilikle doldurmaya yettiğini söylüyor. Bu adil yönetimin ne kadar muazzam, ne kadar dönüştürücü bir gücü olduğunu gösteriyor aslında. Ama şunu unutmayalım, bu bilgelik sadece saraylara, siyasetçilere özel değil. Bu adalet, güç, akıl ve kanaat dengesi aslında hepimizin kendi hayatında, işinde, ilişkilerinde kurması gereken evrensel bir denge.
İyi güzel de tüm bu kadim bilgelik günümüzün hızlı dünyasında ne işe yarar? Yani 11. yüzyıldan gelen bu miras bugünün karmaşık sorunlarına gerçekten de ışık tutabilir mi? Gelin finalde bir de buna bakalım.
Şunu bilmekte fayda var. Bu metin yüzyıllardır sadece tarihçilerin değil, akademisyenlerin, filozofların, düşünürlerin de radarında. Yani bu sadece tarihi bir belge olarak kalmamış, üzerine sürekli düşünülen, yaşayan, nefes alan bir bilgelik kaynağına dönüşmüş.
Yani şöyle bir toparlayacak olursak, Kutadgu Bilig'in bize fısıldadığı zamansız dersler aslında çok net. Adalet olmadan olmaz o temel, güç tek başına tehlikelidir, akılla dengelenmek zorundadır ve gerçek mutluluk sadece dışarıdaki başarılarla değil, içerideki o denge ve kanaatle gelir. Bu dersler 1000 yıl önce ne kadar doğruysa, emin olun bugün de o kadar doğru.
Ve bitirirken aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Eser diyor ki toplumun temel direkleri adalet, iktidar, akıl ve kanaattir. Peki, eğer bu rehberi bugün siz yazıyor olsaydınız bu direkleri değiştirir miydiniz? Ya da belki onlara beşinci bir direk ekler miydiniz? Mesela empati ya da teknoloji? Bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum.